Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle oyuncakçı yapıyoruz arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız? Ama ben de bilmiyorum. Kafamıza ne eserse onu yapmaya çalışacağız. Şöyle bir şey olsun. Tamam beyler. Böyle. Böyle. Evet bakın bura böyle. Şöyle de camlarını da böyle değişik bir şey yapmayı düşünüyorum. Bakalım güzel olacak. Evet bu da oyuncakçımızın <laughs> camları arkadaşlar. Eğer yorumlarda şehre yapmamı istediğiniz yapılar, herhangi bir şey varsa yazabilirsiniz. Tabii sizinkini de yaparım. Ayrıca kanala abone olmayı unutmazsanız da çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet. Sonuçta bu bir oyuncakçı arkadaşlar. Oyuncakçı. Hayatımda kaç kere oyuncakçı yapmışım. Ben oyuncakçı yapmayı bileyim. <laughs> Evet. Böyle olsun. Evet, zeminlerini de şundan yapacağım arkadaşlar. Şöyle zemin. Evet. Şöyle de diğer tarafını yapalım. Evet. Böyle. Şuraya da videoda yazar mıyım bilmiyorum da oyuncakçı yazarız. Daha da tam iyi olur. Evet, üçlü şeyimizi çekelim arkadaşlar. Bu arada nasılsınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Evet böyle oldu. Buraya bir cam daha mı yapsak? Bakayım. Evet arkadaşlar şu yanlarını da şöyle çekelim. Buraya değişik bir veranda gibi bir şey yapalım. Bakalım şöyle. Şöyle şurayı hızlıca bir çekelim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yirmi ikiye yirmi ikilik bir alanla böyle kapattık. Tam gördüğünüz gibi yirmi ikiye yirmi iki. Şimdi bu yanı bu kadar büyük olsun mu olmasın mı? Olmasın ya. Bu yanına ne yapacağız bu kadar büyük? Ya bu kaç? üç. Önü, önü üç ise yanı da üç olsun. Yani buraya kadar. Oraya da ağaç mı çekeriz. Evet, şöyle yanı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Siz de kanala lütfen abone olunuz, like atınız, yorum yazınız. Yani ne tür videolar gelmesini istersiniz arkadaşlar. Kanalda ne tür içerikler görmeyi isterseniz hepsini belirtmeyi unutmayın. Hepsi gelecek Allah'ın izniyle. Şu ana kadar yazdıkları çoğu şeyi yaptım. Hatta hepsini yaptım gibi. Yaptım ya, neye eksik yaptım ki? Evet, güzel bir şeye benziyor mu benzemiyor mu orasını siz karar verin. Biraz değişik oldu. Bayağıdır da Minecraft'ta ev yapmıyorum. Ben son şey yapmıştım. Ne yapmıştım? Şey yapmıştım. O videoyu da girip izlerseniz sevinirim. Donatçı mı yapmıştım öyle bir şey. Evet, kapılar bu mu olsun? Evet, yeni kapılar hadi bu olsun. Şöyle buraya da. Burayı da arkadaşlar bitirek. Evet, madem burada cam olmasın, bence cam olsun mu? Ya da şu ikisinde cam olmasın. Burada da cam olsun. Evet, bu sefer şöyle yapacağım. Bu sefer iki cam ar-, ard arda sonra kapı. Böyle. Kapımızı da koyalım.
Evet, kapıyı bitirdik. Camlarımızı da yapak arkadaşlar. Şöyle şöyle hızlı hızlı. Şehrimizin yüz bölümü geliyor. yüz bölümde şey yapmayı düşünüyorum. Büyük bir şehirde baştan sona neler yaptık diye tanıtımını yapacağım arkadaşlar. Size nasıl olur, yapayım mı ya da yapmayayım mı, yorumlarda yazmayı unutmayın. Ama yapacağım ya, bayağıdır. En son bir sene önce mi iki sene önce mi tanıtım yapmıştık bir tane de orada o zaman şehir küçüktü yani. Şimdi şehir çok daha büyüdü. O zaman elli bölümde miydi falan da. Şimdi yüz bölüme geldik yani, daha ne olsun. Evet. Şuraları da hızlı bir şekilde çekiyorum. Yani arkadaşlar öyle. Bunun içinde ne olur derseniz oyuncak olur yani. Ben de oyuncakçıya gitmedim hiç. Gittim de çocukken unutmuşum. Bilenler vardır. Evet, sağımız, solumuz, önümüz, arkamız, her yerimiz bitti. Bittiğine göre şey yapacağım bakın. İzleyin arkadaşlar. Güzel bir şeyler yapacağım. Şimdi şunu ayırak dört. dörde ayırdık arkadaşlar bakın. dörde ayırdık da birini blok dizimiz için neyse üstünü hallederim ben. Orayı kafamıza takmaya gerek yok. Üstte de ayrı bir yer yapacağım böyle. Sadece zemin aynı yap değil yani. Daha değişik bir şey. Şöyle dizelim hızlıca. Ne yapıyorum sizce? Sizce ne yapıyorum arkadaşlar yorumlara yazın. Gerçi göreceksiniz yorumlara yazmamı ama neyse. O kadar da olur. Evet, şöyle bir yer olacak. Şuraya da şöyle bir şey çatısını yapacağız. Evet, şurayı da açalım, merdiven olsun. Çok açtık.
Evet, şöyle bir yer yaptık. Evet, buralar mavi. Ben de mavi bulamadım. Şundan da şöyle çekeceğim. Arkada raflar olacak arkadaşlar. Bakın böyle. Şimdi çatıda olacağı için göstereceğim nasıl böyle güzel bir yer olacak. Hemen hızlıca çatıya geçelim o zaman. Çatımızı yapmaya hızlıdan başlıyoruz arkadaşlar. Çok hızlı oluyor ya. Evet arkadaşlar, geldim. Hızlıca yaptık geldik. Bakın şimdi. Evet, önce bir ışıklandıralım şuraları. Güzel mi? Evet. Bakın dörde dörtlük olması için şuradan çektik mi? dörde dörtlük oluyor. Hemen burayı çekiyoruz arkadaşlar. Hızlıca, çok hızlı olalım. Evet, bitirdim. Bura üst kat olacak. Buraya yap, yanlış olmuş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle değişik bir oyuncakçı yapmış olduk. Burada üst yerler, alt alt yerler işte. Böyle yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şöyle sabah da bir yapalım. Evet, nasıl oldu oyuncakçıyı beğendiniz mi? Yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.